Başlattım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika. Bakayım gel olmuş mu? Aha oldu. Kim o? Bir dakika. Aa dur, yan ekranı yapmam lazım. Aa bir dakika. Artı. Dur. Heh. Bak şimdi oldu mu? Bekle. Hamud, Hamud, Hamud. Hamud, Habibi, Hamud. Ene yeni açık mı şu an?
Bakayım ben. Babam gözüküyor yayında. Benim mouse niye böyle? Benim yeni mousepad almam lazım da benim mousepad'im yok. Ben şeyi kullanıyorum. Baba. Hoş geldin.
Şu an yay şu an yayında mı? Ben göremiyorum nedense.
Emir! Taha senin yayını izliyor.
<laughs> Ama yayında hiçbir şey gözükmüyor ki. Ene bir şey gözüküyor mu?
Gözüküyor da. Taha senin yayını izliyor.
Şu an rakipler...
Az önce yanına getirdi.
Dur.
Az önce yayını yanına, yanıma getirdim mi baktım yanında yayını izliyor. Şeyi aç diyor bana. Y T Git var ya, neydi onun ismi? Lan işte.
Bekle bakayım.
Lan Bablox pis.
Aa dur.
Taha senin yayını izliyor. Az önce yayını yanına, yanıma getirdim mi baktım yanında yayını izliyor.
Aa dur, gözüküyormuş lan.
Şeyi aç diyor bana.
Defa canlı yayındayım ha.
Y T Git var ya, neydi onun ismi?
İlk defa değildi o.
Lan işte.
Emre yayında şu an senin sesin geliyor ha.
Lan Bablox pis.
Aa dur.
Beni niye gelmiyor?
Taha senin yayını izliyor.
Oo benim sesim geldi az önce.
Ha.
Aa dur, gözüküyormuş lan.
Az önce yayını yanına, yanıma getirdim mi baktım yanında yayını izliyor.
Demek ki yan yan Kapıyı kapat. Defa canlı yayındayım.
Şeyi aç diyor bana. Y T Git var ya, neydi onun
Aa.
Bu arada benim mikrofonda bir sorun var.
ismi? Defa değildi o.
Çok fazla şey yapıyor.
Emre yayında şu an senin sesin geliyor
Lan
Çok fazla ses
ha.
Bablox pis.
getiriyor.
Benim sesim neden bu kadar az geliyor?
Sesim çok yüksek. Beni niye gelmiyor?
Taha senin yayını izliyor.
Oo benim sesim geldi az önce.
Sesim çok yüksek geliyor.
Enes.
Ha.
Aa dur, gözüküyormuş lan.
Az önce yayını yanına, yanıma getirdim mi baktım yanında yayını izliyor.
Efendim. Kapıyı kapat.
Şeyi aç.
Enes. Yoruma bir şey yazsana.
Efendim.
Enes yoruma bir şey yazsana. Belki görebilirim.
Yine benim sesim geliyor da çok az geliyor. Çok az sesim geliyor benim. Bağırmam lazım biraz.
Mikrofonu birazcık mikrofonu birazcık yaklaştır.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Lan.
Geliyor geliyor.
Aa. Aa oldu tamam.
Şu an geliyor.
Bayağı bir geliyor bu arada değil mi?
Evet senin
Benim benim bunun sesi azalıyor.
şeyin
Bak şimdi. Sesim ge- Oğlum benim mikrofonun sesi azalıyor. Lan. Geliyor mu? Tamam.
sesin geliyor bu arada.
Aa tamam hadi. Benim benim bunun sesi azalıyor. Oğlum benim mikrofonun sesi azalıyor. Lan. O hadi mikrofonun sesi azalıyor Enes.
Geliyorum bekle. Şey çalışmıyor. Senin yayından ben sesi kapatacağım oğlum. Sesi kapatayım ama yayında
O hadi mikrofonun sesi azalıyor Enes.
mikrofon sesini şey falan.
Bir dakika. Ha dur. Arkadaşlar biraz ara arkadaşlar benim biraz sesim az geliyor.
Ama biz ayvayı yedik ya.
Siz sesi fullleyerek duyabilirsiniz. Biraz sesim az. Neden diye sorgulamayın. Yayındayız. Gelen gelen gelsin.
Oğlum sesi az, azalttılar, azaltacaklar mı, arttıracaklar mı?
Art, artacaklar ondan benim sesim şey az.
Anlayamadım ben.
Nedense azalıyor.
Benim de sesim yok.
Hop.
Şimdi sağ, kulaklarım sağır oldu.
Arkadaşlar şu an bekle.
Tüfek. Emir bana yeni şey al. Ben yeni ben yeni şey almam lazım.
Aldı beni ya. Enes sende.
Gel buraya.
Alırsın lan. Bir insan neden alamazsın ki? Adamsın sen.
Kulağımı sesin gelmiyor bana çok. Çok. Sakın deneme hiç. Ne bileyim.
Sakın den. Arka İlaf.
Osana signora, morangutini anasini, morangutini anasini, bam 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 bam, bibini gutini.
Bekle.
Bıçak kullanıyor. Bıçak kullanamıyorsan bıçakla daha iyisin.
İndiriyorum al. İndireceğim, indireceğim, dur dur. Bekle.
Arkadaşım geldi de canlı yayındayım yaşa.
İyi vurdum ha. Ha konuşamıyorum. Konuşamıyorum.
Adamsın lan.
Şey alacağım ya.
Hı hı.
E, sprey alacağım ben sprey. Sen onu nasıl yaptın ya?
O şey lan. Bornozun bir tane. A, bir dakika. Oo şans aldım. A F K bekledim aldım.
Bıçakla aldım. Hareket kullanınca vuruyor adamı. Aa bıçak da elledi beni.
Dur dur.
Bunun kelebeği var ha. Beni yukarıda elemiş.
Siyah bela. Çınar'da da var.
Çınar'ınki ama Çınar'ınki daha iyi değil mi?
Aynısı oğlum.
Çınar'ınki var ya o şey. O şey takmış. Bir de. Sarma takmış. Sarma ne ya? Yediğimiz sarma değil ama.
Çınar enerji, enerji tabancasını aldı ha.
Ha. Ya biz hayvan yedik o zaman. Bizi yenersin.
Yedik zaten.
Yani.
on beş kere öldürdüm.
Bu arada enerji tabancaları spam sayılıyor mu?
Hayır. Taramalı bir şey işte o.
Şey ya, güçlü ya biraz. Uy.
Evet çerez mayonez. Kolaydı.
Kolaydı bu. Spamcı olmayanlarla yapalım. Tost, tosta. Spamcılar olmaz. Jordan, oğlum Jordan altmış yedi niye şey kullanmamış?
beş dakika yemiyoruz arkadaşlar. Emin acil tuvalete gidip geliyorum.
Nereye gidiyor?
Yani acil tuvalete gidip gelmem lazım. Şu an yayın, ara, ara verdi değil mi yayın?
Bakayım. Yo.
Şimdi bir şey yapar.
Ne yapıyor? Bak. Bye. Gidelim. Gel tamam. Ne oldu da? Bye bye. Bye bye.
Geldim.
Ya, hoş geldin.
Ya, yayın durmuş mu? Yani reklam arası mı?
Durmadı. Yok.
Bir dakika, bende öyle gözüküyor.
Yok. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Bekle bakayım.
Bir kullanıcı izliyor, o da benim.
Yok.
Bir dakika, bende öyle gözüküyor.
Yok. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Bekle bakayım.
Bir kullanıcı izliyor, o da benim.
Yok.
Bir dakika, bende öyle gözüküyor.
Yok. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Bekle bakayım. Ödevim bitti bitti. Hazır.
Bir kullanıcı izliyor, o da
Ya gitsene o.
Yok.
benim.
Ya. Bir dakika, bende öyle gözüküyor.
Yok. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Bekle bakayım. Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Kapıyı kapat. Bekle bakayım.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Kapıyı kapat. Bekle bakayım.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Kapıyı kapat. Bekle bakayım.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Başlayacak mıyız geri?
Bekle. Kapıyı kapat. Aa. Bekle bakayım. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Başlayacak mıyız geri?
Bekle. Kapıyı kapat. Aa. Bekle bakayım. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Şey geldi. Başlayacak mıyız geri?
Siyah bela gel bela.
Kapıyı kapat. Aa. Bekle bakayım. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti. Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Şey geldi. Başlayacak mıyız geri?
Siyah bela gel bela.
Kapıyı kapat. Aa. Bekle bakayım. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti.
Ben siyah beladan
Hazır. Ya gitsene.
O da benim.
Gel. Bir dakika ben de
Alp. Bir kullanıcı izliyor, o da benim he.
Şey geldi. Başlayacak mıyız geri?
Siyah bela gel bela.
Kapıyı kapat. Aa. Bekle bakayım. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti.
Ben siyah beladan
Hazır.
Ya gitsene.
Bir kullanıcı izliyor da benim.
Ya.
Ay bir kullanıcı izliyor da benim geldi.
Ha bu arada şey
Siyah bela geldi bela.
Kapıyı kapat. Aa. Şey.
Bu arada az önce peak oynadım, arkadaşım bana yazıyor.
Ödevim bitti bitti.
Ben siyah belalı.
Hazır. Ya bekle ya, yayını kapat. Ya gitsene.
Ya gitsene. Da benim.
Ya.
Ay bir kullanıcı izliyor da benim geldi.
Ha bu arada şey
Siyah
Ya bekle, yayını kapatacağım. Bir daha açacağım. Şu gıcık ablamın yüzünden.
bela geldi. Ay.